Herkese merhaba. Ben bir kitap vampirinden Eda. Uzun süredir sizinle görüşemedik, video çekemedik falan. Bir şeyler oldu. O yüzden çekemedim ama bu sefer çektim. Evet dedim, bunu yapabilirsin dedim ve çektim. Evet, e, Kasım ayında okuduklarımı paylaşacağım sizinle. Aslında paylaşacağım bir sürü video var ve hepsi sırayla yığılmış bir şekilde beni bekliyorlar ama geç olsun güç olmasın demişler. O yüzden ee, ben de Kasım ayında okuduklarımla başlayayım dedim videoya. En azından bir hani hem okuduklarıma geçerim, sonra kitap alışverişi, sonra işte favoriler falan inşallah çekersem. Öyle düşünüyorum yani, bir aksilik çıkmazsa. Siz nasılsınız? İyisinizdir umarım. Yani bayağıdır görüşemediğimiz için böyle utanıyorum da aslında bu soruyu sormayı size. Yani hala beni izliyorsanız iyisinizdir umarım. <laughs> Yani varsa hala beni takip eden iyidir umarım yani. Neyse, ben lafı uzatmadan size e, şeye geçeceğim. Kasım ayında okuduklarıma geçeceğim. Bilmiyorum, sanki ilk video çekişimmiş gibi heyecanlıyım şu anda. Kasım ayı yani benim için resmen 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 çok güzel bir ay oldu. Çünkü yıllık izne çıkmıştım ve bir sürü kitap okuyabilme şansını yakaladım ve rüya gibi bir aydı benim için. Aslında gerçek Eda'yı buldum. Bir sürü kitap okuyan biriydim. Neyse, dramati, drama, drama yapmayacağım. Konuşabilseydim iyiydi. Drama yapmayacağım. Bir an önce kitaplara geçmek istiyorum. Çünkü çok kitabım var. Çok detay konulara girmeyeceğim. Çünkü zaten yüzde doksanınız bu kitapları biliyor, okumuş ve mutlaka hani yorumlamıştır. O yüzden üstünden geçeceğim. Zaten e, bir aydır da hani e, bir sürü kitap okuduğum için artık hani çok detay konularını hatırlamıyorum maalesef. Bunun için zaten normalde bir defter tutuyorum ama onun dışında üstünkörü bende bıraktığı etkileri size e, buradan benim tarafımdan geçirmeye çalışacağım artık beğenirseniz. Şimdi Kasım ayına ilk sırayla gitmeyi düşünmüyorum. Hani ilk okuduğum kitap bu, ikinci okuduğum kitap bu demeyi düşünmüyorum. Çünkü hepsinin benim için ilkiydi yani. O yüzden elime gelen kitaptan başlayacağım. Elime gelen ilk kitap Deli Kadın Hikayeleri oldu Mine Söğüt'ten. Ben bu kitapla çok geç tanıştım. Gerçekten ben bu kitapla çok geç tanıştım. Yani keşke diyorum ki daha önceden tanışsaymışım Mine Söğüt'le. Ya birkaç yerde alıntılarını okuyordum ve diyordum ki bir an önce okumalıyım, bir an önce okumalıyım. Ama ne zaman? Ve artık buna dedim ki yeter Eda, çek o kitabı ve oku, ve okudum. Harikaydı gerçekten kitap. Benim için bir harikaydı, bir başyapıttı. Mine Söğüt o kadar etkiledi ki beni Deli Kadın Hikayeleriyle. yirmi bir öykü ve yirmi bir yara, yirmi bir acı, yirmi bir deli kadın. İnanabiliyor musunuz? Hele ki bazı cümlelerindeki o e, tekrarları, işte o e, betimlemeleri, o böyle düşünceleri. Ya dedim ki Allah'ım gerçekten böyle insanlar var mı? Ya da Bu şekilde mi hissediyorlar? Yani gerçekten başlarına kötü bir şey geldiği için mi delirdiler? O kadar etkilendim ki kitabı okurken tüylerim diken diken oldu ve eğer hala başlamadıysanız bu kitaba veya bir yerlerde duyuyor ama benim gibi okumuyor, kütüphanenizde varsa tüm kitapları boş verin, şu kitaba başlayın. Gerçekten hayatınızda okuyabileceğiniz ve pişman olmayacağınız kitaplardan biri oldu benim için. Mine Söğüt'e buradan çok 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 sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Gerçekten kaleminin, e, yazısının hakkını veren bir e, yazar benim için. Mutlaka okumanız gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum ve vakit kaybetmeyin. Okuyun. Yani ne diyebilirim ki? Postitlere bakar mısınız şurada? Okuyun yani. Resimler çok ürkütücü ama değil mi ya? Şu resimlere baksanıza. Ki içinde de bir sürü resim var. Şu an kucağımda kitap tuttuğum için gösteremiyorum maalesef. Ee, bir sürü resim var ve okurken böyle bir şey oluyorsunuz. Böyle içiniz böyle bir gidiyor geliyor. Ama e, kitapta kesinlikle pişman olmayacağınız, bunu biliyorum, hissediyorum. Nereye koyayım bunu? Buraya koyayım bunu. Diğer bir kitabım Sığınak. Şimdi şöyle, bu aslında seri bir kitap. Serinin birinci kitabı, hemen gösteriyorum. Heh. Serinin birinci kitabı Lanetli. İkinci kitabı Sığınak, üçüncü kitabı Sadakat ve dördüncü kitabı da henüz çevrilmedi diye biliyorum ve çevrileceğini düşünüyorum. Seri bir vampir serisi. Ee, ve bu normal bizim bildiğimiz vampir serilerinden değil. Hani böyle klasik klişe değil ve bunun içinde farklı olaylar da dönüyor. Büyücüler, cadılar da var. Yani benim çok e, severek okuduğum akıcı ve macera dolu bir kitap oldu. Hiç beklemiyordum. Yani gerçekten Lanetli, yani diyordum ki yok artık ya, hani aman sıradan bir kitaptır işte falan. Ya ama hani kitabın her sayfasında farklı bir olay yaşandığı için diyorsunuz ki yok ya hadi ya bu da mı oldu ya falan. O yüzden bu seriye devam etmek istedim. Lanetli kitabını bitirdikten sonra şunu şuraya atayım. E, hemen Sığınak kitabını arkadaşım sağ olsun bana aldı. Sığınak kitabını okudum. Sığınak kitabı da beni yanıltmadı. Bu kitap da benim için çok güzel ve e, çok değerli bir kitap oldu. Seriye devam etmeyi düşünüyorum çünkü seri sıkmıyor. İkinci kitapta bozacağına inandım ama inanın bozmadı. Serinin e, konusunu şimdi spoiler vermeden nasıl anlatabilirim bilmiyorum. O yüzden hani Bunu internetten araştırmanız daha makul gelir diye düşünüyorum. Çünkü spoiler verirsem tüm hevesiniz de kaçabilir. Ama eğer aranızda bu seriyi merak edip okumak isteyen veya aa nasıl bir seriymiş diye merak edip incelemek isteyenler pişman ol- olmayacağını ben e, söylüyorum. Gerçekten pişman olmayacak. Benim için çok güzel bir seri şeklinde ilerliyor. Normalde vampirlerden böyle var ya, iyi geldi artık ya, her kitapta bir vampir, her kitapta bir kurt adam, ama dedim ki bu gerçekten güzele benziyor dedim ve okudum. Hiç de pişman değilim yani. Siz de eğer okumak istiyorsanız mutlaka mutlaka bir şans vereceğinize inanıyorum. Pişman olmayacaksınız. Diğer bir kitabım benim herkesin bildiği ve benim sonradan sonradan okuduğum Kafes. Arkadaşım dedi ki artık şu kitabı oku. Ne olur şu kitabı oku. Bak beni sinirlendiriyorsun, şu kitabı oku. Ve ben de dedim ki tamam, bu ay okuyacağım bu kitabı. Kitabı iki günde bitirdim. Ee, bunu iki günde bitirmemin amacı sindire sindire bazı e, taşları kafamın e, içine yerleştire yerleştire okumak istedim kitabı. Benim için güzel bir kitaptı. Fakat sonu gerçekten ya bu muydu oluyor. Hani o şey ne olayındasınız. O şey ne yani arkadaşım, bunu bari bir meydana çıkarın da biz de rahatlayalım yani olayındasınız. Kitap böyle sizi içine çekiyor, sonu hariç. İçine çekiyor, diyorsunuz ki her, her sayfada böyle oha ne olacak, ay ne oldu, ne olacak, ne olacak, e gördü mü, görecek mi merak ediyorsunuz. Bir son sayfalara doğru biraz kafanız karışıyor gibi ama onun dışında e, kitap sizi gerçekten içine çekiyor. Dediği gibi ürpertici mi? Biraz. Yani uyuyamadım diyemem. Uyudum. Ama hani zaten sizin biraz hafif böyle tırsmanıza sebep oluyor mu? Oluyor yani, evet. Tamam, kabul ediyorum, oluyor. Biraz oluyor. Beklentimin e, biraz böyle çok altında demeyeyim de bir tık altında kalan bir kitap oldu. Bu da kesinlikle ama kesinlikle kitabın gidişatı hakkında değil, e, sonu hakkında oldu. Yani daha farklı bir şey bekliyordum. Daha farklı bir şeyle karşılaştım. E, kitabın en azından ikincisi çıkacak mı onu da bilmiyorum. Eğer çıkacaksa bu son tamam okey derim ama çıkmayacaksa gerçekten bu son olarak kabul etmiyorum yani. Çünkü kafamda bir ton soru var ve bu sorulara cevap bulmam gerekiyor. Ee, inşallah ikincisi çıkar yani, bu konuda bilginiz var mı bilmiyorum ama ikincisi çıkacak mı? Yani bence çıkmalı. İnşallah çıkar. Çıkmazsa da yani benim için gidişatı güzel ama sonu kötü bir roman olacak maalesef.
Ee, diğer bir kitabım benim Vahşi Adalet romanım oldu. Polisiye gerilim romanım oldu. Bu kitabı e, sevdim. Yani çok deli gibi sevmedim ama güzeldi. Meraklandırıcıydı ama tahmin ettim yani katilin kim olduğunu. <laughs> Katil uşak. <laughs> Katilin kim olduğunu biliyorsunuz artık yani. Tahmin ettim. Tahmin ettiğim için de bir süre sonra olaylar bana zaten hani e, sıradan gelmeye başladı. Her polisiye gerilimde olduğu gibiydi. Abartılacak kesinlikle bir yanı yoktu. Ama e, kapağı falan gerçekten çok ürkütücüydü. Yani okumak için bayağı bekletmiştim. Ama böyle çok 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 güzel miydi? Hayır, bir John Verdon değildi. Bir e, aklından bir şey tut veya ne bileyim Peter Pan ölmeli tarzında bir kitap değildi. Ama tahmin edebiliyordunuz. Ben tahmin ettim. Edemeyenler de varmış. Bilmem, belki de hani artık çok polisiye okuduğum için de olabilir. Ben tahmin ettim. Yani acayip güzel değildi ama çerezlik diyebileceğim bir kitaptı. Dili akıcıydı, sadeydi. Sizi yazar sıkmıyordu. Çok betimleme yoktu. O yüzden ben beğendim. Umarım siz de beğenebileceğiniz bir kitap olur. Tavsiye ederim. Yani çerezlik için ederim. Diğer kitabım, en sona saklayacağım bu ikisini. Ece Temelkuran'ın İç kitabı oldu. Ece Temelkuran, e, ben bunu iş yerinde okuyordum. İş yerine götürüyordum kitabı daha doğrusu. E, çok kendime veremediğim için ikinci kez okudum kitabı ve ikinci kez okuduğumda evet yani iyi ki de ilk, ilk okuduğumda bu kitabı yorumlamamışım dedim. Çünkü çok şey kaybederdim herhalde. İkinci kez okuduğumda daha da aşık oldum kitaba. Post-it yanımda olmadığı için yapıştıramadım ama en kısa zamanda tekrar e, bir üstünden geçmeyi düşünüyorum kitabın. O kadar güzeldi ki, o kadar içinize işliyor ki kitap. Yani bu yazarları daha önce neden okumamışım diye böyle kafama kafama vurmak istiyorum bazen. Hani neden daha önce keşfedilmedi acaba diyorum. Yani bazı popüler kitaplar var, gerçekten okunmaya değmeyecek kitaplar ama bu şekildeki kitaplar niye acaba tarafımdan keşfedilmedi diye hüzünleniyorum. Ece Temelkuran da benim için yeni bir yazar. Çok dediğim gibi yine Mine Söğüt gibi alıntılarını duyduğum ama kitaplarını bir türlü cesaret edip alamadığım bir yazardı. Ama bundan sonra her kitabını aldığımı söyleyebilirim size. Benim beğendiğim bir kitap oldu İç kitabı. Zaten üçleme seri diye biliyorum. İkisinin ismini hatırlamıyorum ama biri maviydi, biri kırmızıydı. Onların renklerini hatırlıyorum. İsim hafızam çok zayıf maalesef.
E, bir araştırın derim. Yani en azından bu kitabın yazarını veya bu tarz kitapları araştırmanızı tavsiye ederim. Çünkü size bir şeyler katacak kitaplar. E, gerçekten bunlar olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de romanlarda bir şeyler katıyor. Bir betimleme olsun, bir, e, ne bileyim kurgu olsun ama bunlar da size çok çok daha derinden bir şeyler katıyor. Çok çok daha derinden bir his veriyor size. Mutlaka okumanız gereken bir kitap. Sindire sindire okumanız gereken bir öykü kitabı. Zaten gördüğünüz gibi hani şöyle söyleyeyim, şu şekilde. Yani kesik kesik bir günde bitireceğiniz bir kitap. Ben beğendim. Ece Tümel, Temel, Ece Tümel, Ece Temelkuran'ın her e, kitabını da okumayı düşünüyorum. Çünkü beni yanıltacağını düşünmüyorum bu konuda. Bu da benim diğer tatlış kitaplarımdandı. Şimdi bu tabii ki yine en sonda. Benim diğer tatlı kitabım bu. Deniz Kızı Olmak Çok Önemlidir. Ya ben böyle bir kitap görme okurken yemin ederim böyle buralarım, şuralarım böyle kapanmadı ya. Dedim ki ya, ya ne kadar tatlı bir kitap bu böyle ya. Bunu e, sizi altı yaşına götürüyor yazar. altı yaşınızdaki, altı yaşındaki e, olayları anlatıyor. İşte çocukluk bakışlarımızı anlatıyor. Hayal dünyamızı anlatıyor. Aslında yetişkinlerin ne düşündüğünü ama bizim ne yaptığımızı ve ne düşündüğümüzü anlatıyor. Ya benim için çok güzel bir e, deneyim oldu. Şöyle söyleyeyim, bakın içindeki şunlara bakar mısınız ya? Ya hani bazen düşünüyorum, şu an bana şu resmi çizin desem çizemem herhalde. O kadar hayal gücüm gitmiş, o kadar dış dünyayla bağım hani bir olmuş ki hayal gücümü unutmuşum. altı yaşında ne kadar da farklı düşünüyormuşuz dedim. Evet, ben de böyle düşündüğümü biliyorum yani, inanıyorum da. Şu resimlere bakar mısınız? Yani çocukluğumuz varmış, hayal dünyamız varmış. Yazarın zaten burada anlatmak istediği, belki de bize hatırlatmak istediği buydu. Ki iyi ki de böyle bir şey yapmış Gözde Bartan. İyi ki de e, bu kitabı yazıp bizle paylaşmış. Çünkü çok güzel bir başucu kitabı oldu. Açıp açıp okuyabileceğiniz, resimlere bakıp yüzünüzde tebessüm edebileceğiniz bir kitap. Gerçekten okumanızı tavsiye ederim. E, ben çok severek okudum. Size de çok severek tavsiye ediyorum. E, mutlaka her genç kızın e, bu kitabı okuyup altı yaşına inmesini isterim. Mutlaka bir an önce altı yaşınıza inin. Diğer bir kitabım, son kitabım, beni, beni böyle içten, böyle öldürdü beni o kitap. Böyle, böyle bir kitap yok ya. <sighs> Gün Işığım. Bilmiyorum, duygusal anıma mı denk geldi diyeceğim. Hayır, kesinlikle duygusal anımda değildim. Ama bu kitap bir harikaydı ya. Bu kitap ee, tamam klişe de değil. Ya çok da klişe değil. Ee, ama Benim ağladığım ikinci bir kitap oldu. Deli gibi ağladım. Böyle hatta annemle kitap okuyorduk. Yani yanında hıçkıra hıçkıra ağladım bu kitapta. O kadar güzel bir kitaptı. O kadar güzel dersler veriyordu ki zaten dili kesinlikle çok akıcı. Yani bir gecede ben e, bunu yarıladım. Şu kadar falan kalmıştı. Onu da kıyamadım. Zaten şurada falan, yani şurada falan ben başladım ağlamaya. Düşünün daha şu kadar sayfa varken. E, Kate'i tanıdım. E, Gus diye yazılıyor ama Gus diye okunuyor galiba. Gus'ı tanıdım. Keller'ı tanıdım. Onların hayal dünyasına, hayatına girdim. Kate'in kahvesini içtim. E, Gus'ın müziklerini dinledim. Keller'ın e, şey düşüncelerinden aldım. Ya o kadar güzel bir kitaptı ki Kate'in o pozitifliği, bazen deniyorum, diyorum ki Kate gibi pozitif olmayı bir denesene Eda diyorum. Ama tabii ki de bir noktadan sonra olmuyor. Çünkü bazı şeyler sadece kitaplarda olabiliyor. Bu dünyada pozitif olamıyorsunuz. Mutlaka biri geliyor, tak baltayı koyuyor size. Hani pozitiflik yapıyorsunuz. Pozitif olamıyorsunuz ama bu kitapta bir gün bile olsa, iki gün bile olsa o pozitifliği düşünmeniz bile sizin için yeterlidir diye düşünüyorum. Gün Işığım benim için gerçekten ışık oldu. İkinci kitabını almak istiyorum ama bir karaktere bağlandıktan sonra başka bir karakterin e, onu anlatış tarzına tamam, hani bu şöyle düşünün. Senden önce ben ama senden sonra ben de çıktı ve ben senden sonra beni almadım. Çünkü e, ben ikisini aşkını orada öldürmek istemedim. Yani biliyorum ikincisinde belki de başka biriyle olacak ama buna dayanamazdım. Bana aldatmış gibi gelirdi diğer karakteri. O yüzden ikincisini almakta çok tereddüt ediyorum ama çok da merak ediyorum. Alır mıyım bilmiyorum. İnşallah alırım. İnşallah yenerim bu önyargımı ama dediğim gibi Gün Işığım Aspendos Yayınları'nın ilk okuduğum kitabıydı. Şu anda da Siktir Et Aşk'ı okuyorum zaten. Ee, ve Aspendos beni yanıltmadı. Gözüm kapalı alacağım çünkü kitapları gerçekten çok güzel e, çıkarıyorlar. Kesinlikle bayılacağınız, eğer yani zevklerimiz aynıysa kesinlikle bayılacağınız bir kitap oldu. Olur, pardon oldu benim için. Bayılacağınız bir kitap olur. Mutlaka alıp okuyun. Ben çok sevdim. Umarım siz de seversiniz. Benim Kasım ayında okuduklarım bu kadar. Bu kadar okumuşum. İyi okumuşum. Diğer aylara nazaran iyi. Biz zaten e, her ay maalesef video çekemiyorum. Diğer aylarda da aslında güzel okudum. Ne bileyim Şeytanın Elini okudum. E, bayağı kitap okudum ama bir türlü yayınlayamadım. Bunun için de üzüldüm zaten. Çünkü çok istiyordum size onları, onlarla konuşayım. Hani onları size anlatayım ama bir türlü olmadı. Olsundu. Bundan sonra düzene sokmaya çalışacağım inşallah. Her seferinde aynı cümle <laughs> ve her seferinde aynı olay. Ee, benim Kasım ayında okuduklarım bu kadardı. Yanlış bir kelime telaffuz ettiysem veya sizi böyle artık sıktıysam özür dilerim.
Ama tavsiyelerime uyacağınıza inanıyorum. Gerçekten hepsini okumanızı istiyorum. Yani hayatınızı değiştirecek kitaplar olduğunu biliyorum çünkü. O yüzden bunları önermek istedim. Onun dışında benden bu kadar. Herhangi bir sorunuz veya herhangi bir yorumunuz varsa alta yazmayı unutmayın. Daha çok videolarımı izlemek istiyorsanız abone olmayı da unutmayın. Ve videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı da unutmayın lütfen. Sizi seviyorum. Sağlıcakla kalın.